Meksikalı yetkililer sınırdaki tipik bir evi işgal ettiklerinde hayatlarını değiştirecek bir sürprizle karşılaştılar. Mülkün gizli bir kaçakçı tüneline sahip olduğu ihbar edilmiş olmasına rağmen içeri baktıklarında buldukları şey oldukça şaşırtıcıydı. Söz konusu mülk Tijuana, Meksika'daydı ve tünelin girişi her şeyden önce bir gardırop kapısının arkasına gizlenmişti. Kaçakçılar bir milden uzun tünel sayesinde Meksika'nın bu kentinden Kaliforniya'nın San Diego şehrine yasadışı uyuşturucu sevk etmek için doğrudan bir rotaya sahipti. Ancak tünelin girişi o kadar küçüktü ki müfettişlerin kafasını karıştırdı. Bu kadar küçük bir girişe rağmen bu kaçakçılar nasıl oluyor da yasa dışı faaliyetlerinden kurtulabiliyorlardı? Tünelin genişliği 3 fit, yüksekliği ise 5 fitti ve bir kişinin geçmesi için yeterli alan sağlıyordu. Giriş tehlikeli bir tırmanış gerektiriyordu ama bu kaçakçıları denemekten alıkoymadı. San Diego tüneli sıradan bir çöp kutusuyla kapatılabilecek küçük bir açıklıkta sona eriyordu. Tünelin bir palet deposunun arkasına çıkması nadir rastlanan bir durum değildi. Kaçakçılar gerçek kar elde etme çabalarını gizlemek için sık sık saygın şirketleri satın alırlardı. Yetkililer tünelin yeri tespit edilirse projeye öncülük edenleri yakalamaları gerekeceğini bilerek bekledi. Bir keresinde palet fabrikasından uzaklaşan bir kamyon fark ettiler. San Diego'nun ortasında bir noktaya doğru gidiyordu. Doğru zaman geldiğinde harekete geçtiler. Kamyonun kutularla dolmasını izledikten sonra araçta uyuşturucu dolu kartonlar olduğunu fark ettiler. Dolayısıyla yaptıklarında haklıydılar. Müfettişler kamyonun içinde büyük bir yasa dışı uyuşturucu kara borsası keşfetti. Kamyonda yaklaşık 7 ton marihuana ve 1 ton kokain bir arada bulunuyordu. Bugüne kadar kolluk kuvvetleri tarafından ele geçirilen en büyük yasa dışı madde miktarı olmasa da bu yine de büyük bir vurgun sayılırdı. Artık kaçakçı olduğu iddia edilen bu kişilerin yanı sıra diğer olası suçluların da sorgulanmasına başlanmasının zamanı gelmişti. Baskınla ilgili olarak yetkililer tarafından 6 kişi gözaltına alındı. 3 Meksikalı, 2 Kübalı ve bir Amerikalı. Bunun gibi önemli baskınlarda suçluların sınırın her iki tarafında da bulunması olağan bir durumdu. Sonunda sınır devriyesi kaçakçının tünelinin görüntülerini ve nasıl inşa edildiğine dair bilgileri kullanıma sundu. Tünelin karmaşık tasarımının kapsamı yetkilileri hayrete düşürdü. Su baskını durumunda su pompaları, havalandırma ve elektrik de dahildi. Her şeyin elle kazılmış olması ve makine kullanılmadan yapılmış olması tüneli daha da şaşırtıcı kılıyordu. Bu tünel, polis fark etmeden aylarca 10 milyonlarca dolar değerinde yasa dışı madde kaçakçılığının başarılı bir aracı olarak işlev gördü. Kalabalık San Diego deposu ve Tijuana gardırobundaki gizli giriş nedeniyle onları bulmak neredeyse zordu. İnanılmaz bir şekilde sınırda bunun gibi tahmin edebileceğinizden çok daha fazla tünel var. Yetkililer tarafından 2006 yılından bu yana bu tür 13 tünel keşfedildi. San Diego'daki yetkililer tutuklanmadan önce tam bir yıl boyunca palet deposunu gözetim altında tutmuş olsalar da bu tünelin ne kadar süredir faaliyette olduğu bilinmiyor. Yetkililerin bildiği kadarıyla bu tünel azılı uyuşturucu satıcısı ve kaçış sanatçısı El Chapo tarafından kullanılan tünellerden biri olabilir.
Daha çok El Chapo sahne adıyla bilinen Meksikalı uyuşturucu baronu Loera'nın girişiminin önemli bir bileşeni olan Jose Guzman, iyi inşa edilmiş tünelleri denetliyordu. Saklandığı çeşitli yerlerden kaçmak için kullandığı tünellerin görüntüleri 2014 yılında yetkililer tarafından kamuoyuna açıklandı. Oldukça yaratıcıydılar. El Chapo ve ortakları bu tünelleri inşa etmekte o kadar ustaydılar ki bir tanesini hapsedildiği yerden çıkmak için bile kullandılar. El Chapo hapishaneden kaçmak için duş hücresine gizlenmiş küçük bir açıklığı kullandı. Bir pist üzerinde hareket edecek şekilde dönüştürülmüş motosiklet tünelin sonundaydı. El Chapo yolculuktan sonra yaklaşık 1 mil uzaklıktaki bir deponun dış cephesine ulaştı. El Chapo bir kez daha yakalanmadan önce kanun dışı bazı işler daha yürüttü. Uyuşturucu kaçakçıları da kaçmak için El Chapo'dan daha sık olarak sofistike tünelleri kullanıyor. Yetkililer 2013 yılında süper tünel olarak adlandırdıkları bir tünel keşfettiler. Güçlendirilmiş duvarları, aydınlatması, havalandırması ve rahat geçiş için ek bir otomatik ray sistemi vardı. 6 futbol sahası uzunluğundaydı. Bunun gibi bir tünel inşa etmek yüz binlerce hatta milyonlarca dolara mal olabilir ancak çoğu zaman yapılan masraf buna değer. Tünel sadece bir başarılı narkotik geçişiyle kendini amorti eder. Ayrıca tüneller belgesiz göçmenlerin geçişine yardımcı olmak için de kullanılabilir. Meksika'yı Kaliforniya'daki bir restorana bağlayan 380 metrelik bir tünel 2016 yılında yetkililer tarafından keşfedildi. Meksika'dan kaçmaya çalışan kişiler büyüklüğü nedeniyle tünelden geçmiş olabilir. Bu tünellerden geçen göçmenlerin geçişlerini uyuşturucuyla takas ediyor olmaları da mümkündür. 1990 yılından bu yana yetkililer Meksika'yı ABD'ye bağlayan 115 tünel buldu. Bu tünellerden sadece 11 tanesi 11 Eylül 2001 saldırılarından önce bulunmuştu. Bu olayların ardından uygulanan güvenlik önlemlerinin artırılması nedeniyle uyuşturucu kaçakçılarına tünel inşa etmek ya da ticaretlerinden vazgeçmek dışında pek bir seçenek bırakılmamıştır. Bu tünellerin ürün ve uyuşturucu taşımak için kullanılması ABD'nin son yaptırımları nedeniyle artık çok daha zor. Tamamlanmamış iki tünel bulunur ve bunların inşası yetkililer tarafından durdurulur. Bulunan her tamamlanmış tünel için bireylerin ABD'ye uyuşturucu ve insan kaçırmak için denedikleri tünellerden başka yollar da vardır. İnsanlar sınır devriye görevlileri tarafından büyükbaş hayvanların arasında, araçların arkasında ve arabaların içinde saklanırken bulunmuştur. ABD Başkanı Donald Trump, yasa dışı göçü ve uyuşturucu ticaretini engellemek amacıyla Meksika ile ABD arasındaki sınır boyunca bir duvar örülmesini önerdi. Trump'ın önerdiği duvarı inşa etmek 20 milyar dolardan fazlaya mal olacak ve insanların merdiven ya da tünel kullanmasını engellemesi pek mümkün görünmüyor. Dolayısıyla uyuşturucu ticaretini durdurmanın ve yasadışı göçü azaltmanın en iyi yolları nelerdir?
Görünüşe göre bu iki eylemi gerçekleştiren Amerikalıları durdurmak en iyi hareket tarzıdır. Her iki uygulamada yerel destek olmadan mümkün olmayacaktır. Bireylerin kazanç elde etmek için ne kadar ileri gidebilecekleri sizce de saçma değil mi? Umarım sınırın her iki tarafındaki kolluk kuvvetleri yasa dışı faaliyetleri yakalamaya ve caydırmaya devam eder.